Yağmur ormanı, her yıl çok fazla yağmur alan, yemyeşil, canlı bir dünya oluşturan, hayatla dolu bir ormandır. Yoğun, yeşil bir yaprak tavanı, ılık, nemli hava ve görünmeyen canlıların senfonisini hayal edin. Yağmur ormanları katmanlı bir yapıya sahiptir. En üstte yükselen katman, altında hareketli gölgelik, gölgeli alt katman ve karanlık, sessiz orman zemini. Her katman, sürekli sıcaklık ve nemde gelişen, benzersiz bitki ve hayvanları destekler. Hızlı yağmur, büyüme ve çürüme döngüsü, muazzam biyolojik çeşitliliği besler. Şaşırtıcı bir şekilde, yağmur ormanı toprağı, genellikle ince ve besin maddeleri açısından fakirdir. Çoğu besin canlı bitkilerde ve hayvanlarda kilitlidir. Yapraklar veya hayvanlar düştüğünde, ayrıştırıcılar besinleri hızla geri dönüştürür ve bunlar sığ kökler tarafından hızla emilir. Bu durum, yağmur ormanlarını kırılgan yapar. Ağaçlar kesildiğinde toprak yıkanır ve orman iyileşmekte zorlanır. Yağmur ormanı, milyonlarca yıl boyunca evrimleşmiş dinamik, kendi kendini idame ettiren bir sistemdir. Canlılığı ve karmaşıklığı, onu dünyadaki en dikkat çekici ekosistemlerden biri yapar. Yağmur ormanları, ekvator çevresinde yeşil bir kuşak oluşturur. Sıcaklık ve yoğun yağışın sürekli olduğu tropik bölgelerde gelişir. Güney Amerika'daki Amazon ve Afrika'daki Kongo havzası en büyükleridir ve her biri inanılmaz bir yaşam çeşitliliğine ev sahipliği yapar. Borneo ve Sumatra gibi Güneydoğu Asya'nın yağmur ormanları, vahşi orangutanlara ve sayısız benzersiz türe ev sahipliği yapar. Madagaskar, Avustralya ve Orta Amerika'da daha küçük yağmur ormanları bulunur. Her birinin kendine özgü harikaları vardır. İki ana tür vardır. Ekvatora yakın tropikal yağmur ormanları ve Pasifik Kuzeybatı gibi daha soğuk, kıyı bölgelerindeki ılıman yağmur ormanları. Bu ormanlar, nemli havanın yükseldiği ve sık yağmur getirdiği tropikler arası yakınsama bölgesine borçludur varlıklarını. Konumları, küresel hava ve iklimi düzenlemek için onları çok önemli kılar. Yağmur ormanları sadece yerel hazineler değildir. Tüm gezegenin sağlığı için hayati öneme sahiptirler. Yağmur ormanlarına gezegenimizin akciğerleri denir. Çünkü fotosentez yoluyla karbondioksiti emer ve oksijen salarlar. Milyarlarca yaprak, karbonu odun ve toprakta hapsederek iklim değişikliğini yavaşlatmaya yardımcı olur. Bu ormanlar devasa karbon depolarıdır. Bu da korunmalarını istikrarlı bir iklim için temel kılar. Yağmur ormanları ayrıca su döngülerini düzenler, yerden su çekerek havaya bırakır, bulutlar ve yağmur oluşturur.
Örneğin Amazon, Güney Amerika genelindeki yağışı etkiler. Bu döngü, ormanın çok ötesindeki bölgeler için tatlı su sağlar. Yağmur ormanları, yaşamı sürdüren küresel sistemlerle derinden bağlantılıdır. Onları korumak, hepimizin bağlı olduğu havayı, suyu ve iklimi korumak anlamına gelir. Yağmur ormanları, dünya yüzeyinin sadece yüzde altısını kaplar. Ancak tüm bitki ve hayvan türlerinin yarısından fazlasını barındırır. Tek bir hektarda, tüm Kuzey Amerika'dan daha fazla ağaç türü bulabilirsiniz. Amazon'un gölgeliği makavlar, tembel hayvanlar ve maymunlarla doluyken, orman zemini jaguarları ve sayısız böceği saklar. Afrika'nın yağmur ormanları gorilleri ve filleri barındırırken, Güneydoğu Asya'nınkiler orangutanları ve dumanlı leoparları barındırır. Çoğu yağmur ormanı canlısı küçüktür. Milyonlarca böcek, kurbağa ve diğer canlılar, birçoğu hala keşfedilmemiştir. Yağmur ormanları aynı zamanda muz, çikolata ve kahve gibi gıdalar ile kanserden sıtmaya kadar hastalıkları tedavi eden ilaçlar sağlayan botanik hazineleridir. Bu biyolojik çeşitlilik, istikrarlı, nemli bir iklimde milyonlarca yıllık evrimin sonucudur. Bitkiler ve hayvanlar, tırmanıcı ağaçlardan mükemmel kamuflaja kadar hayatta kalmak için benzersiz stratejiler geliştirmişlerdir. Her tür, bu karmaşık ağda bir rol oynar ve tek bir türün kaybı bile tüm ekosistemi bozabilir. Yağmur ormanı biyolojik çeşitliliğini korumak, gezegenimizin ve kendi geleceğimizin sağlığı için esastır. Değerlerine rağmen, yağmur ormanları ormansızlaşma nedeniyle endişe verici bir hızla yok oluyor. Ormanlar sığır, soya ve palmiye yağı gibi ürünler, ağaç kesimi ve madencilik için temizleniyor. Bu durum, depolanan karbonu serbest bırakarak iklim değişikliğini kötüleştiriyor ve su döngülerini bozarak kuraklıklara yol açıyor. Ormansızlaşma, türlerin yok olmasının önde gelen nedenidir. Hayvanlar evlerini kaybeder ve başka bir yerde hayatta kalamazlar. Bu ormanlara bağımlı olan ve onları koruyan yerli topluluklar da tehdit altındadır. Ormanlar yok oldukça onların bilgileri ve kültürleri risk altındadır. Yağmur ormanlarının yok edilmesi hem çevresel hem de insani bir trajedidir. Yok edilen her dönümle yeri doldurulamaz yaşamı ve bilgeliği kaybediyoruz. Yağmur ormanlarının kaderi mühürlenmedi. Birlikte hareket edersek umut var. Sertifikalı kahve ve çikolata gibi sürdürülebilir ürünleri desteklemek, ormanları korumaya yardımcı olur. Hükümetler güçlü yasaları uygulamalı, yerli haklarını desteklemeli ve korunan alanları yönetmelidir. Uluslararası işbirliği ve finansman, koruma ve sürdürülebilir kalkınma için hayati öneme sahiptir.
Koruma grupları, ormanları korumak ve restore etmek için sahada çalışır. Onları desteklemek gerçek bir fark yaratır. Farkındalık yaratmak, değişim için küresel bir hareket oluşturur. Uzun vadeli faydaları için yaşayan ormanlara değer vermeliyiz. Temiz hava, su ve biyolojik çeşitlilik. Çözümler mevcut. Gereken şey, harekete geçme isteğidir. Dünyanın yağmur ormanları ve kendi geleceğimiz için bir yol ayrımındayız. Yıkım yerine restorasyonu seçersek ormanlar iyileşebilir. Amazon, Kongo ve Güneydoğu Asya'daki ormanların küçülmek yerine genişlediğini hayal edin. Yerli topluluklar koruyucu olarak güçleniyor ve ekonomiler kısa vadeli kazanç yerine sürdürülebilirliğe değer veriyor. Ağaçlandırma projeleri doğaya şans verildiğinde iyileşebileceğini göstermiştir. Dikilen her ağaç ve kurtarılan her tür, daha iyi bir geleceğe doğru bir adımdır. Yağmur ormanlarını korumak, kendimizi ve gelecek nesilleri korumaktır. Bu yeşil dünyaların ve kendi geleceğimiz bizim ellerimizde.